Mutfak Masalı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır bisküvi gibi e, zencefilli kurabiye yapacağım. Zencefilli kurabiye için malzemeleri sayıyorum. yüz elli gram erimiş tereyağı, üç bölü dört su bardağı şeker, iki buçuk su bardağı kadar un, beş yemek kaşığı pekmez, bir tatlı kaşığı tarçın, bir tatlı kaşığı zencefil ve bir çay kaşığı da karbonat kullanacağım. İlk olarak erimiş tereyağının içine şekeri koyuyorum ve eritiyorum. Böyle bir bulamaç haline geliyor. İçerisine pekmezi ekliyorum sonra da. Pekmez rengini güzelleştiriyor kurabiyenin. Sonra yoğurma kabına e, kuru malzemeleri koyuyorum. Un, tarçın, zencefil ve karbonatı karıştırıyorum. Unun ortasını havuz gibi açtım ve e, tereyağlı şeker karışımını oraya boşalttım. Sonra yavaş yavaş unla beraber karıştırıp hamur haline getiriyorum. Un miktarını burada biraz arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Ee, çok yumuşak bir hamur olmayacak ama ele de yapışmayacak. Sonra hamuru streç filme sarıp bir yarım saat buzdolabında bekleteceğiz. Hamuru buzdolabından çıkarttıktan sonra şöyle azıcık yoğurdum ve e, biraz un serpilmiş tezgahın üzerine merdaneyle açıyorum. Yaklaşık yarım milim kadar açtım. Kalınlığı ince olması gerekiyor. Ve kurabiye kalıplarıyla kestim. Dilerseniz burada e, hamuru buzdolabına koyarken rulo şeklinde yapıp bekletip daha sonra ince ince dilimleyebilirsiniz. Bu şekilde açıp e, kurabiye kalıplarıyla şekil de verebilirsiniz.
Şekillendirdiğim kurabiyeleri e, yağlı kağıt serdiğim bir tepsiye aldım. Ve yüz seksen derece fırında yaklaşık dokuz on dakika kadar pişirdim. Bu çocuklarınızla beraber yaparken, e, zevkle onların da oyalanabileceği, ailecek vakit geçirebileceğiniz güzel bir kurabiye tarifi oldu. Kurabiyeler fırından çıktıktan sonra soğumaya bıraktım ve erittiğim beyaz çikolatayla bazı yerlerine küçük şekiller verdim. E, siz burada renkli hazır glazür pasta süsleriyle de istediğiniz gibi renkli renkli yapabilirsiniz veya hiç ım, süsleme de yapmayabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Tarifimi umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdiden herkese afiyet olsun.